Nikola'yı Geyhatu'nun elinden alacağız.
Bizzat öldürmek için değil mi Osman Bey?
Hayır. Nikola imdilik bana gerekli.
Nasıl gerektir Osman Bey? Ne dersin? Bırak it iti kırsın. Hem o soysuzun Maria ettikleri de daha tazedir. Nikola. Nikola edersin.
Beyim, başımıza gelen her şeyde dahli vardır. Etme.
Yap Osman Bey. Yap. İt iti kırdığında diğeri daha kudretli çıkar. Sen birini yanında tut ki başa çıkmaya gücün olsun.
Oturacak postum, kazanacak alpım yoktur. Düşman ise çölde kum gibidir. O sebeple bu toprakları korumak için Nikola bana gereklidir. Yo, yüreğinizi ferah tutasınız. Ettiklerini asla unutmayız. Her zalimin hesabını elbet biz göreceğiz. Her mazlum ardımda kimse yok mu deyu baktığında elbet bizi görecek. Bu da son sözümdür.
Eyvallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.